Sünnet-i seniyede sahtekarlık var mı? Adam kandırmak var mı? Adam ütmek var mı? Adam yolmak var mı peki? Yamyam olmak var mı peki? Sünnet-i seniye ittiba bir hayat tarzıdır, bir yaşantı tarzıdır. O sadece böyle klasik, böyle jimnastikvari bir takım hareketler yapmak gibi değildir peki. Yani zarftan öte mazruftur mühim olan. Zarf nedir? Zarf sarıktır, sakaldır, cübbedir, şalvardır, çarşaftır vesaire. Hani görüntü, eyvallah, tamam. Ama zarftan öteye mazruftur mühim olan. Mektuptan gaye zarf değildir. Ya mektubun içerisine yazılan kağıt var ya, o yazılar, o yazılardır mühim olan. Ama ortalık var ya çok fena, çok fena, at izi it izine karıştı eskilerin tabiriyle. Sapla saman birbirine karıştı. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem angarya mı oldu? Birisi birisine peki sakat mal satıyor, malı alan diyor ki gel diyor gidelim diyor, bir hocaya danışalım, hoca ne anlar bu işten diyor. Bu insanın dini ve imanı bitmiştir, dervişliği de bitmiştir, cenazesi de kılınmaz, buna kız da verilmez, kız da alınmaz, öldüğü zaman Müslüman kabristanlığına dahi defnedilmez bu insan. Bu gitsin kendisine başka bir Allah bulsun, başka bir peygamber bulsun Cenab-ı Hakk'ın dediği gibi. Varsa ne yapacak peki? Din ne oldu peki? Kur'an'ın ifadesiyle din kanundur, din kanundur, din kanundur. Ya yaparsın veyahut da sonucuna katlanırsın. Resul-i Ekrem niye konuşuyor peki? Öyle zaman gelecek ki peki Müslüman adam cenazesi camiden kalkacak fakat Müslüman kabristanına defnedilmekle birlikte yarın mahşere Yahudi ve Hristiyanla iman ve İslam'a hasım ve düşman kesilenlerle birlikte Allah'ın huzuruna gidecek diyor. Bu söz niye söylenmiştir? Bu söz niye söylenmiştir? Bu söz niye söylenmiştir? Alim olmaya gerek yok bunu anlamak için. Efendi Baba Fatih Camisi'ne giriyor, millet namaz kılıyor. Büyük insanlar, ehli keşif insanlar. Allah onlara öyle bir güç ve keramet vermiştir. Bakıyor böyle, sizi gidi alnı secdeli kafirler sizi. İmam Rabbani mektubuna giriş yapıyor. Sizi gidi derviş kisvesine girmiş dinsizler sizi diye başlıyor İmam Rabbani. İtikat sakat, ameli salih sakat peki. Ne olacak bu insanlar? Bir check-up'tan geçsek Allah bilir yani kaç tanemiz sınıfı geçer. Allah hepimize mededi inayet eylesin. Mehmet Akif Ersoy rahmetli derdi ki ben iki yüzlü insanları çok seviyorum derdi. Ya iki yüzlü insan sevilir mi derlerdi üstad. Derdi ki günümüzde insanlar artık iki yüzlü değil 20 yüzlü oldu diyor. Tabi 20 yüzlü insan hiç sevilmez ama iki yüzlü onun yanında hiç olmazsa sevilir. Ne de olsa iki yüzlü vesaire. Allah böyle çifte standart, çifte şahsiyetli olmaktan muhafaza eylesin.